Kılıç kullanmasını bilseydim şimdi dağ gölünün oradaki mağaraları keşfediyor olurdum. Herhalde orası serin ve rahattır. Ee, istersen sana öğretebilirim kılıç kullanmayı. Hı? Ne dersin bu işe? Bir konuşalım, gitme. Öğreteyim mi? Tamam. Selam, videoya geçmeden önce böyle küçük bir duyuru yapmak istedim. O yüzden bu kısmı ekliyorum. Geçen bölüm söylediklerimle ilgili çok fazla destek mesajı geldi. Herkese teşekkür ederim. Instagram'dan yazanlar, YouTube yorumlara yazanlar çok insan oldu. Sağ olun gerçekten. Ama bir problem yok. Ben sadece öyle belirtmek istedim. Yani bir sıkıntı yok benim için. Çok fazla üzerinde durmuyorum böyle şeylerin. Ee, onun dışında heh, sanırım katıl butonu açabiliyorum artık. Öyle bir bildirim geldi. Onu da açarsam ocağın başları gibi falan açarım. Onu da söylerim size yine. Zaten görürsünüz kanalda. Hepinizin yeni yılını şimdiden kutluyorum. Ya da artık bu videoyu Ocak'ta, belki bir Ocak'ta atarım, bilmiyorum. Umarım hepinizin harika, başarılı, sağlıklı, mutlu, huzurlu falan böyle bütün iyi dileklerin içinde olduğu bir yıl diliyorum size. Başka da bir şey diyor muyum düşüneyim demiyorum herhalde. Diyecek olursam eklerim videonun sonuna. Görüşürüz. Şimdi yeni bölüme geçelim. Bakalım bir dışarı çıkalım. Bakın sulamalar yapılıyor buradan. Onu göstermek istedim şimdi. Gelelim topraktan geçinmek programına. Bakalım. İşte yalnızca yaz mevsiminde tutabileceğiniz balıkların listesi. Mesela size diyordum ya wiki'den bakabilirsiniz diye. Aslında eğer istemiyorsanız, yok ben tamamen oyunu kendim keşfedeceğim diyorsanız işte. Yani balıkların listesine kadar burada <laughs> veriyor oyun size aslında. Turuncu balık. Gün içinde ormandaki nehirde bulunur. Renkli alabalık. Gün içinde denizde ve ormandaki nehirde bulunur. Balon balığı. Öğle saatlerinde denizde bulunur. Balon balığı sabah değil miydi ya, ben mi yanlış hatırlıyorum? Son olarak da ahtapot sabah vakti denizde bulunur. Yakalayabiliyorken yakalayın. Balon balığı öğle saatlerinde denizde bulunur diyor. Tamam, öğlen gideceğiz o zaman. Falcıya bakalım. Ruhlar bugün ne iyi ne kötü. Hava durumu, yarın bir yağmur yağsın ya. Güne, güzel güneşli bir gün diyor yine. Bakalım, bunları sulayacağız yine. Bugün hediye vereceğiz bizim şeylere, kasabalılara. Marnie'ye, Abigail'a, Penny'e verebiliriz hediye. Bir de madende altın katına gelmek istiyorum. O yüzden yanıma bolca yemek alacağım. Onlara hediyelerini verdikten sonra madende bayağı bir şey ilerlemek istiyorum. Yani bayağı bir kat ilerlesek çok iyi olur. Çünkü altına kesinlikle ihtiyacımız var. Yani şu an çile çekiyoruz. Şimdi şu yumurtaları gidip götürelim. Mayonez makinemize yerleştirelim ve tavuklarımızı sevelim. İkisi aşağıda şurada dolaşıyorlar. Gelin çocuğum, seveyim sizi de. Bakın yarım kalp olmuş bile, gördünüz. Taze çimleri de yiyorlar buradan. O yüzden bu çimler şey, e, buradaki samanlar eksilmiyor.
Hediye olarak şimdi ne götürelim? Abigail'a ametist alalım. Zümrüt alalım yanımıza. Kuvars alalım. Başka bakıyorum. Aa, bugün ayın dördü. Bugün Jess'in de doğum günü var değil mi? Jess'e lale götürsem. Jess aslında farklı bir çiçek seviyor. Ya da altın fulya götüreyim daha iyi. Ee, bunun dışında bir şey yok, tamam. Bir de gitmeden şu şeyi düzenleyeyim. Hazır elimizdeymişken şu çitleri alayım. Şimdi şurayı bir tık uzatacağım. bir, iki, üç, dört. Şunu bir tık uzattık. Bunları da şöyle koyacağız. Sonra bunları da tek tek kıracağız. Bu şekilde, tamam. Artık buraya şey yapabiliriz. Çit kapısı nasıl yapılıyor? Yine odun isteyecek muhtemelen. Evet, odun istiyor. Tamam. Tavukları artık şuraya taşıyabiliriz. Çitler de üstümüzde kaldı ya. Neyse, chest'e koyacağız artık onları. Robin, şunu bir taşıyalım ya biz. Şöyle bir taşıyalım bunu. Tavuk çekil oradan ya. Lütfen. Heh, teşekkür ederim. Tamamdır, artık evleri burada. Taşıma işlemini de böyle gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Soranlar vardı bunu da. Yapıları nasıl hareket ettiriyoruz diye bu şekilde hareket ettirebilirsiniz. Şimdi gidelim bakalım Abigail falan. Ha bak, tam da lafın üstüne geldi. Al bakalım. Buna ciddi ciddi bayıldım Ron. Sen bir tanesin. Ne demek? Kılıç kullanmasını bilseydim şimdi dağ gölünün oradaki mağaraları keşfediyor olurdum. Herhalde orası serin ve rahattır. Ee, istersen sana öğretebilirim kılıç kullanmayı. Hı? Ne dersin bu işe? Bir konuşalım, gitme. Öğreteyim mi? Tamam. Şimdi bir de kütüphanenin oraya uğrayalım. Bakalım Penny orada mı? Acaba bugün madene inmeyip şu balon balığını mı yakalasak? Çünkü öğlen saatlerine geliyoruz. Hatta geldik. Alex malı geldi, burada dondurma satacak şimdi. Bakalım Penny burada mı? Yok. Alex bana dondurma ver abicim. Tamam hadi uza. E Vincent evde. Niye evdesiniz? Ev işleri çok sinir bozucu çünkü hiç bitmiyorlar. Yerleri süpürüyorum, ertesi gün yine kirleniyor. Ah be. Vincent okulu yok mu bugün? Acıktım. Annem nerede? Önünde bak orada. Heh, geldi bizim küçük bıdık. Al bakalım. Doğum günü hediyesi mi? Çok naziksin, çok beğendim. Ne demek, rica ederim. Yabancılarla konuşmamam gerekiyor. Kızım yabancı değiliz artık. Kim kaldı? Sizin öğretmeniniz nerede? Siz buluştuğunuza göre. Neyse, çok zaman kaybediyoruz. Penny'yi buluruz akşamüstü. Yok mu bir baloncuğumuz peki? Sanırım yok, tamam. Yakaladık bir tane. Ama balon balığı olduğunu zannetmiyorum. Uf, barbunya balığı yakalamaktan yoruldum artık ya. Ama mor gelmiş. İyi, hadi satarız. Bakalım bu ne? Hop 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 hop. Gitme gitme gitme.
Yakalayacağım seni çocuk. Bu artı bir balıkçılık bonusu verecek bize. Yani o bizim yeşil barımız var ya, onun boyu uzayacak birazcık. Şu an görüyorsunuz bir tık daha uzun öncekine göre. Bir türlü gelmiyor şimdi de balon balığı. Az önce gelmişti. Kaçırdık. Bu ne bakalım? Somon. Ton balığı pardon. Evet, muhtemelen öğlen saatlerinden çıktık artık. O yüzden yakalayamıyoruz. Yani saat dört buçuk olmuş. Şu balığı da tutup geri kalanını balıkçıya satıp gidip Penny'e falan hediye vereceğim. Al bakalım şunları sana satayım. Ton balığı bu arada altın olmasına rağmen para etmiyormuş, gördünüz. yüz seksen yedi altın. Yani biz şeye sattığımız için daha karlıyız. Burada baloncuk var, onu değerlendireyim. Babam bana milli düşmanımız olan Gotoro İmparatorluğu'ndan bahsediyordu. Acımasız insanlara benziyorlar. Hmm, demek ki böyle de bir şeyler var oyunda. Mesela bu oyunun devamı gibi bir şey çıksa ya da mesela Zuzu şehri diye bir yerden de çok bahsediliyor. Diğer oyun öyle geçse ya da bu oyuna bir eklenti gelse, böyle Zuzu şehrine falan gitsek. Bu bahsedilen imparatorlukla mevzu çıksa falan. Öyle şeyler olsa çok güzel olurdu bence. Belki yapılabilir ya. Belki yaparlar ileride, geliştirirler. Bakalım ne geldi? beş tane demir. Güzel. Buradaki baloncuk da gitti. Şimdi bakalım Haley burada. Biz şeyi arıyoruz. Penny'yi arıyoruz. O buralarda yok mu? Haley, o zaman seninle bir konuşalım. Eğer güneşte çok kalırsan saçların açılır. Bunu bilmek güzel. Evet, saçlarınız çok güzel hanımefendi. Elliot burada. Ona da bir selam verelim. Elliot'u kadın zannedenler çok olmuş. Onu fark ettim. Aman ya, ayakkabılarım kumla doldu. Ne dertler var be. Kumsalda yaşamanın sorunu da bu. Allah başka dert vermesin kardeşim. Penny evde mi ya acaba? Bugün hiç görmedim. Evde de değil. E nerede bu kız? Kütüphanede diyeceğim, orada da değil. Çünkü bugün mesela Vincent falan kumsalda oynuyorlardı. Neyse, akşam bari şeye, Marnie'ye şu kuvarsını verelim. Biraz onunla da ilişkimiz artsın. Marnie henüz gelmemiş. O zaman biz bir Shane'le sohbet edelim. Ne istiyorsun? Beni yalnız bırak. Hala mı be? Hala mı? Bugün burada neler var? Çıtır levrek. Hiç ihtiyacımız yok. Sabahtan beri şunu içmeye afiyet olsun. Emily. Arı ve kelebekleri özel arkadaşlarım olarak görüyorum. Emily değişik bir kız ya. Seviyorum ama bu tarzını, böyle biraz değişik. Dur bakayım, belki Marnie ile yolda karşılaşırız. Derken bir ara sahnemiz var, hem de Shane'le. Geç kalktın ha. Al soğuk bir tane götür. Ver bakalım reis. Ah hayat.
Hiç ne yaparsan yap hep başarısız olacakmışsın gibi hissettin mi? Sefil bir uçurumun dibinde takılısın ve o kadar derindesin ki gün ışığını bile göremiyorsun gibi. Yapma be kral. Sadece ne kadar zorlasam da zorlayayım, sanki asla bu delikten çıkamayacakmışım gibi geliyor. Yapma böyle kendine ya. Her zaman bir umut vardır şeyin, öyle düşünme. Biz de hayvan gibi içtik. Hızlı içicisin ha, tıpkı benim gibi. Sadece bunu alışkanlık haline getirme. Gelecek için hala şansın var. Senin de var bak, genç adamsın. Karaciğerim durmam için yalvarıyor. Sanırım bu gecelik bu kadar yeter. Sonra görüşürüz Ron. Ah be Shane, bayağı depresyonda ya adam. Bize o yüzden böyle davranıyor. Kimseyle görüşmek istemiyor, konuşmak istemiyor. Şunu toplayalım. Bu da lazımdı sanırım halk evi için. Evet lazım. Gelmişken o zaman şu aşağılara bir gidelim, dolaşalım. Bir şeyler var mı ona bakalım. Çünkü Marnie'yi de bulamadık. Artık yarın vereceğiz. Buradan yumurtalarımızı alalım. Şuraya yerleştirelim yine. Bakalım şu gereksizleri bir satalım. Gidip yatalım bakalım. yedi yüz altmış altın mayonezden gelmiş. bin dört yüz altın toplamda gelmiş. Bir de balıkçılıktan kazandıklarımız var onunla birlikte. Tamam, güzel. Evet, devam ediyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi burada dokuz yazıyor. Diyeceksiniz ki yuh ne yaptın, ne kadar çok gün atlamışsın, bu ne demek, ne demek bu o falan böyle kızacaksınız. Ama şöyle, şimdi bunları izleteceğim size. Balık tuttum, işte çiftliğin şu çitleri falan birazcık düzenledim. Madene gittim, bu kadar. Hiçbir şey olmadı başka. O yüzden bunları da hızlandırarak şimdi size göstereceğim. Bir de onun dışında küçük minik bir fail oldu. Ben bunları yaptıktan sonra kaydı açıp insanlara hediye dağıttım. Ama işte hani böyle çok böyle ciddi bir şey olmadı yani. Herhangi bir ara sahne bir şey görmedik. Sadece hediye dağıttım. Ben burada kayıtta olduğumu zannediyordum. Meğer değilmişim. O yüzden böyle bir fail oldu. O kısım yok komple ama dediğim gibi hiç önemli bir ara sahne bir şey, böyle bir aşk yaşanmadı. Bir şey ihtiras, ihanet, entrika hiçbir şey olmadı. Olduğu zaman zaten gerekirse hem baştan gelir oynarım, gösteririm yani onu. Şimdi şu atladığım günlerde yaptıklarımı hızlıca size gösteriyorum. Ardından devam ediyoruz. Çiftliğin dekorasyonu ile ilgilendim. Ama bu sadece görsel açıdan fayda sağlayacak bir şey değil. Aynı zamanda bizim işimizi de kolaylaştıracak. Mesela şu ortada gördüğünüz bölüme biz mayonez makinelerini, peynir makinelerini vesaire bunları oralara yerleştireceğiz. Topladığımız ürünleri direkt olarak oraya koyacağız. Onun dışında böyle çiftliği temizledim. Biraz ortalığı açtım, ağaç kestim bol bol. Sonra sola doğru genişlettim ve buraya ahır koymayı planladım. Hem daha geniş bir yer olsun ineklerimiz için diye düşündüm. Bu bahsettiğim tasarım bana ait değil, size önceki videolarda söylemiştim. Ben başka bir videoda gördüm diye ve bayıldım. O yüzden onu yaptım. Onun dışında balık tuttuk. Böyle bayağı balık tuttum yani. Sahile geldim. Şurada solda baloncuk vardı gördüğünüz gibi. O baloncuk hiç gitmedi oradan. Yani çok uzun süre orada kaldı. Ben de bolca balık yakalamış oldum.
E tabi bu da bize para sağlamış oldu. Aslında hedefim balon balığı yakalamaktı ama balon balığını bir türlü yakalayamadım. Yani birkaç kez oltamıza takıldı ama çıkaramadım oradan yani. Bir türlü olmadı. Onun için de artık farklı yiyecekler yiyip bonus kazanmamız lazım. Öyle tutacağız. Onun haricinde madene girdim. Madende bu katlarda bolca demir çıkıyor biliyorsunuz. Demir ve kömür. Zaten biz de bunlardan bolca kazandık. Aslında hedefim altın katına inebilmekti ama altın katına inemedim. Yine de bayağı bir yol kat ettik aslında baktığımız zaman. Hem savaşçılık yeteneklerimiz gelişti. Sanırım seviye üç ya da dört olması lazım savaşçılık yeteneğimizin. Onun haricinde pek bir şey olmadı yani ekstra. Bildiğiniz maden. Mesela bunu da böyle hızlandırarak size göstermek istedim atladığımız günlerde neler yaptığımızı. Sanırım beş ya da on kat indik. Bu kadar. Hızlıca devam edelim. Ruhların keyfi yerinde. Peki hava durumu? Tüm gün açık ve güneşli. Tamam. Çıkalım. Bakalım üç tane ayçiçeğimiz olmuş. Bunları aldık. Bunları gene beş yüz saat sulayacağız şimdi. Hiçbir eşyamız yok üzerimizde biliyorum. Çünkü hediye falan dağıttım ya. Bir de halk evine verilecek iki tane falan şey vardı. Onları verdim. O yüzden bunları boşalttım bayağı. Şimdi şuradan alalım. Bunu aldık. Bunu aldık. Bunu bırak. Bu chest'i de yani yeni yaptım. Artık burası karma karışık chest'i oldu bunun ismi. Ne olduğunu ben de bilmiyorum içinde. Şuraya koyalım bari bunları. Şu yaz tohumlarını buraya koy. Kazmamı ver. Yani eşyalarımın yarısı nerede belli değil. Şu şeyi de satacağız artık. Bunu alalım, bunu alalım. Tamam. Şunları da pişirelim bari. Şimdi hemen tavuklarımızla ilgileniyorum. Ardından şu sulama işlerini yapacağım. Sonrasında gidip Robin'e şuraya bir ahır inşa ettireceğiz. Tabii paramız yeterse, ne kadar istiyor bilmiyorum çünkü. Yetmeye de bilir. Eğer yetmezse balıkçının orada çok fazla balığımız var. Onları şey yapacağım, satacağım. Sandığa koymuştum orada tuttuklarımı. Bu mayonezleri de satmayalım şimdi. Belki Pierre'e satarız. Hatta ben bu sulama işini sabaha bırakayım. Sabaha diyorum pardon. Akşama bırakayım. Çünkü çok zaman kaybedeceğiz. Bakayım burada satabileceğimiz bir şeyler var mı? Şu yaz tohumlarını da belki satarız. Mırnav sevdim seni. Su koyacağım sana da sonra hatırlat. Nasıl hatırlatacaksa hayvan. Neyse. Şimdi Robin kaç para istiyor bilmiyoruz da biz böyle boş elle gidelim mi oraya? Taş ve odun alalım. Odunlarımızı da dün bağışladık. yüz altmış yüz elli odunumuz kalmış. Şurada odun var mı? Odun yok. Bizim ahır işi yatar arkadaşlar. Ya bir üç yüz dört yüz falan olması lazım şeyin. Odunun. O da bizde yok. Ağaç mı kessek acaba? Şöyle bir girişsek. Şu sol tarafta çok ağaç vardı, sol altta. Tamam hadi ağaç kesiyoruz full. Şunları bir üç yüz ya da dört yüz mü yapsak bilmiyorum. üç yüz mü dört yüz mü ya? üç yüzün üzerinde toplayayım da şöyle bir üç yüz elli falan. dört yüz değildir. yüz doksan dört oldu.
Tamam, bir yüz elli iki yüz daha toplayalım gidelim. Ha, bu arada şeyi söyleyeyim. Bir arkadaşımızın doğum günüymüş bugün. Demiş ki doğum günümde video gelir mi acaba falan. Evet, gelir doğum gününde video. Şu an geldi hatta. Doğum günün kutlu olsun senin de. Şu an adını hatırlamıyorum. Aslında video öncesinde bakmıştım, unuttum. Umarım çok güzel bir yıl olur onun için. Yeni yaşı. Mutluluk, sağlık, huzur ve her şeyden önemlisi sağlık sanırım. Düşündüm de başarı diyecektim de sağlık ya. Huzur ve sağlık. Doğum günü olan diğer arkadaşların da doğum günlerini kutlamış olalım. üç yüz yirmi üç olmuş. üç yüz elliyi geçelim de. üç yüz ellidir belki ya da üç yüzdür. Yapacak bir şey yok. dört yüz tane de. Uf, acaba toplasak mı? Neyse biz dört yüz yapalım, öyle götürelim de garanti olsun. Arkadaşlar şu an bir şey fark ettim. <laughs> Aa, ağlamak istiyorum şu anda. Bugün salı. Robin yok ki bugün. Hanımefendi sporda bugün ya. Var ya, boşu boşuna uğraştım bu kadar ve neyse sinirlenme. Tamam, sinirlenme. Bari baltayla işimiz kalmadı ya. Baltayı gideyim götüreyim de şu şey olsun. Şimdi şunu alalım yanımıza. Bunu bağışlarız. Bunu alalım. Bunları almaya gerek yok. Mağara avucu, cartçurt, bunları boş ver. Buradan alacağımız bir şey var mı? Ametist alalım. Abigail'a veririz belki. Şu demir külçelerini aldık. Bırakalım dört tanesini. Şunları al. Şunu al. Belki kırarız. Şunu bırak. Bunu bırak. Buradan başka alacağımız bir şey, şu kefal lazım halk evine. Başka var mı bir şey? Bari onları götürürüz. O kadar yol gideceğiz. Bu da mı lazım halk evine? İlginç. Tamam. Koş abi. Daha bunları dönüp sulayacağım. Evet, teyzemiz burada çiçeklerle ilgileniyor. Ekmiş buraya, yapmış bir şeyler. Aslında biz bu jeotları aldık da boşuna aldık. Çünkü ya herkes de burada takılıyor bakın. Penny ile Sam takılıyor. Alex ile Haley takılıyor. Biz de burada koşuşturuyoruz sağa sola ya. İnanılmaz. Şey, giriş yaptım mekana bam güm diye. Şimdi jeot işle desem, hadi bir tane işle. Envanterde boş yer yok. Sandık yapsak bir tane ama şey ya yetmezse o zaman ne yapacağız? Durun ben şu şeye bakayım, ahıra kaç odun istiyor ona bakayım. Ondan sonra yapalım. üç yüz elli istiyormuş, bizde dört yüz yedi var. O yüzden şunu yapalım. Şunu koyduk buraya. Şimdi buradan şöyle saçma sapan bir şeyleri bırak. Jeot işle. Cüce miğferi çıktı. Alamit diye bir şey çıktı. Şundan hep çıkıyor Jamborit. Bundan bir tane istiyordur inşallah. Çünkü kırdırıyorum diğerlerini. Clint, şimdi sen bize alet geliştir. Bir dakika, şunu aldık. Bir an ödüm koptu da. Alet geliştir. Çelik balta beş bin. Hmm, yapsak mı bunu? Yap ya, yap. Zaten kavunlar falan olunca şey yaparız. Hem balıklarımız var çok. Şimdi şunu topla, bunu al. Ne kaldı? Bu ikisi kaldı. Tamam, bunları da... Ama bunu dönüp alamam sonra. Ee, o zaman o zaman bir şeyden şu jamborit ya, bunu şunu at ya. He, ya da jamborit kalsın, atma da o kalabilir.
Bir de şu dondurma yerine e, neyi bırakalım? Hiçbiri olmaz. Şu olabilir. Hadi bunu da bıraktık. Aslında bırakmak istemiyorum. Heh, sizinle bir konuşalım hanımefendi. Bir kere de beni ziyaret edin ya. Heh, evet. Anca bana şeyi söyle. Ay çok özür dilerim. Anca bana şeyi söyle. Kavanoz açmak için seni çağırmayacağım artık. Kadınlar saçlarım... Ya Alex git lütfen, git ya. Git ya. Neyse biz işimizin başındayız. Bizi de çok ağlattılar ama sabah kalkıp dükkanı açtık arkadaşlar. Siz de böyle olun hayatta. En önemli şey işiniz. Tabii ki ilişkiler önemlidir ama kendinizi çok da yıpratmaya, yormaya gerek yok. Bazen biraz oluruna bırakabilirsiniz bir şeyleri. Bakalım balkabağı tohumu gelmiş, güzel. Ben niye böyle bir hayat dersi verdim ki şimdi burada? Böyle diyorum ama bunu düşünüp gece ağlıyor değil mi Ron evinde? Şu balıkçıya topladığımız balıkları, topladığımız da denmez, tuttuğumuz balıkları satalım. Yerindeyse umarım o da. Şimdi göstereceğim size de balıkları. Aa, yetişemeyeceğiz ki, on altı elli oldu. Lütfen yetişelim ya. Şimdi şunları bir koy. Lütfen, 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 lütfen. Yetiştim mi? Dur. Tamam, yetiştim. Sat, sat, sat. Bunu koydum ben. Tamam, bunu da sat, sat, sat. Sat, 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 sat. Sat, sat, sat. Bunu satma. Tamam, üç bin oldu. Şimdi şunları geri toplayalım. Haley, gel bakalım sana bir hediye vereyim. Tüm gün Alex'le takıldın ama hediyeni yine ben veriyorum, al. Amanın bu en sevdiğim şey. Hmm, aynen en sevdiğim şey. Bir saniye, bu bölümü geçmeliyim. Ne oynuyorsun kank? Biz halk evine gidelim yine. Burada yapabileceğimiz bir şey yok zaten. Dur bakayım şey orada mı? Yarın Maru'nun doğum günü varmış bu arada. Merhaba. Bir şey mi lazım? Yok. Bunlar spordan çıkıyorlar tabii. Heh, Robin geliyor. Gel bakalım gel. Neredeydin bugün? Çiftliğindeki herhangi bir binayı geliştirmen gerekirse bana uğra. Abla uğrayacağım da yerinde durmuyorsun ki hiçbir gün. İhtiyacın olan taş ve odunu temin, ed- temin ederim. Parası karşılığında olmak üzere. Yok, sağ ol. Ama bittiğinde memnun kalacağına emin olabilirsin. Vallahi şu an hiçbir şeyden memnun kalmıyorum sana dair ama yapacak bir şey yok Abigail. Buna ciddi ciddi bayıldım Ron, sen bir tanesin. Yaz boyunca hava bal ve bal özüyle dolacak. Tamam. Şunu alalım. Şurada bir tane daha varmış, onu da alalım. Şu donmuş jeotu falan verelim. Şurada mı? Burada değil ama burada şu var. Ayçiçeğini verdik. Heh, donuk jeot burada. Ya biz bundan bulmuştuk. Bunu bağışladık mı biz? Ne yaptık? Herhalde bağışladık. Başka bir şey var mı burada? Heh, istiridye var. İstiridye var, taş var, bir de nar var. Bakayım. İstiridyeyi koyduk. Şunları koyalım. Kereste de lazım. O taşların olduğu bölümü tamamlamak için. Şurası.
on tane kereste. Peki. Şimdi akşam bir salona uğrayalım. Bugün salı, aslında pek hareket olmaz ama. Bakalım kimler var? Kimse yok. Shane var. Emily ile bir konuşalım. Selam Ron. Bugün çok uyuşuğum. Sana bir hediye vereyim ya. Ama verecek de hiçbir şeyim yok. Sana bir kahve ısmarlayayım Emily. Yorulmuşsundur, al, iyi gelir kahve. Al bakalım. Teşekkür ederim, hediyen bana pozitif enerji aşıladı. Galiba dört olduk Emily ile de. Evet. İki kardeşle ilişkilerimiz oldukça yüksek. Shane'le de dört kalp. Güzel. Clint burada. Duruyor gene köşede. Eğer aletlerini geliştirmek istiyorsan evet verdik. Ücretiyle beraber verdik. Shane, sen ne diyorsun? Yeni bir şey denediğimde işler hep kötü gidiyor. Böylelikle kabuğunda kalmayı öğreniyorsun. Ya hep böyle olacak diye bir kural yok ama bence bu biraz saçma bir düşünce. Tamam, kötü gidebilir. Denemeye devam etmeden iyi olmasını bekleyemeyiz. Yani her yaptığımız şey hemen iyi olmayacak. Ben gene hayat dersi vermeye başladım. Niye böyle oldum? Şunları toplayalım. Ha, şunu alacaktım. Tamam. Bu ne kadar para ediyor acaba? Bu bağışlanmıyor mu? Aa, bu şeymiş ya. Bu direkt silahmış. Satılmıyor da. Ee, şu altın olan ıtır şahileri satmayacağım. Onlar ileride lazım olacak bir yere. Alamit, bunu sat. Dondurmayı yiyeceğiz. Bakayım başka da satacak bir şey yok. Ha, şu tohumları sat ya. Aa, ben burayı sulayacağım daha değil mi? Tamam, şunu hemen bir seriden sulayayım. Bakalım bu akşama yetiştirmeye çalışacağım videoyu. Şu an ben bunu söylerken saat beş. Nasıl yetişecek ben de bilmiyorum. Şurada yiyebileceğimiz bir şey yok mu ya? Az enerji. Şunu yiyelim. Ha bakalım, umarım yetişecek. Bugün neler yapacaksınız bakalım, onları da yazın yorumlara. Yılbaşı planınız var mı? Evde agalarla mı toplanıyorsunuz ya da ailenizle mi takılıyorsunuz? Ben pek sevmiyorum yılbaşında böyle dışarıda olmayı. Neden bilmiyorum. Çok kalabalığa ben gelemiyorum. Sevdiğim insanlarla tabii ki güzel ama böyle çok kalabalık, gürültülü şey ortamlar pek beni çekmiyor. Hoşlanmıyorum yani. O yüzden ben de evde olmayı seviyorum. Yılbaşında sevdiklerimle böyle zaman geçirmeyi seviyorum. Ya illa yılbaşı olmasına da gerek yok. Yani her zaman severim. Ama işte bahane oluyor. Ha, yılbaşı bugün toplanalım, oturalım falan. Şu kalmış, şunu da suladık. Ee, şimdi şu altın olanları galiba vermeyecektim. Evet. Geri kalanları satalım. Balkabağı tohumu, bunları da yerine koyalım. Bakalım şurada mayonezlerimiz olmuş. Onları da alalım. Saat on iki buçuk. Tamam, bunları da aldık. Bunu çöpe at ya da neyse satarız şeye. Tamamdır, gidip uyuyabiliriz. Kedimizi sevdik. Sabah sevmişiz. Peki. Hava durumu neydi? Yarın güneşli mi yine? Güneşli. Bir yatalım bakalım. Seviye altı toplayıcılık gelmiş. Bir balta uzmanlığı, yabani tohumlar güz ve totem açılmış. Kumsala ışınlanma totemi güzel. Ne kazandık? bin üç yüz yirmi yedi gelmiş buradan. Güzel mayonezler sayesinde. Buradan bin altı yüz elli gelmiş. Toplamda üç bin iki yüz. Güzel. İyi para geldi. Şimdi bölümü burada bitirelim. Artık diğer günlerde devam ederiz. Bir dışarıya da bakalım.
Kavunlarımız daha da büyümüş. Bir tane de mesajımız var. Artık bunlara bakacağız diğer bölümde. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım güzel bir gün geçirirsiniz, güzel bir akşam geçirirsiniz siz de. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Saçma sapan storyler atıyorum. Öyle agalarla eğlence. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.